Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ali Fuat'la beraber Survivor serimize devam ediyoruz. Ali Fuat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama artık sesli konuş.
Hoş bulduk. <clears throat> Çocuklar.
Evet arkadaşlar, bir ton video çekmiştik ve size büyü masası ve nedir kapısı yaptık. Ali beni vurma Ali, öleceğim.
Yat. <laughs>
Oğlum bak, spam notan yeri değil.
Yat ama yatamazsın akşam.
Evet arkadaşlar, bugün size tünel yaptık, her şeyi yaptık.
Oha.
<laughs> Ben dedim işte. Gelin burada Ali tüneli göstereyim arkadaşlar. Sonra biraz gezelim, sonra bir tünel işlemi.
Sen Ray'ı nereden buldun?
Burayı topladım. Demir 64 tane demir topladım. Sonra altın topladım 34 tane. Gel bak.
Hı.
Nasıl?
Biz gelmeyin.
Bu aşağı madene iniyor. Ben daha tamamlayamadım bunu.
Oo. Vay vay.
Evet arkadaşlar, ben video harici bayağı çalıştım bu tünel için.
Bu suyu kapatmayacağım.
O kalsın orada. Oraya ben daha sonra hareket ederiz. Kıplarız oraya, bir şeyler yaparız.
Kapatamam. Şimdi su gelmesin.
Abi sen kafaya koydum yaparsın. Yap hadi. Evet arkadaşlar, bir masası falan kurduk.
Bırakmayayım.
Ali bana eşya lazım. Bu da madene çıkıyor.
Hı.
Gel Ali gel. Aşağıya gel. Ben de yukarı çıkıyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar bir masasını
Dur oğlum, ben niye böyle geliyorum ki? Bende vagon var.
gibi. Bakalım Ali.
Salakım işte.
Salak deme oğlum kendine mı? Hadi yapıştır Ali.
Neyse.
Evet arkadaşlar, Survivor serisi özlediniz mi ya? Ben özledim. Tablet sıkıntıları oluştu.
Hı, geleyim Utku. Uf, bir de hızlandırılmış daha yapmış.
O video gelemiyordu. Kendim yaptım vallahi. Ulan.
Aha aha, ne güzel.
O da bitiyor, gel.
Hı.
O da madene çıkıyor. Ben maden buldum dedim, o da bitsin.
Ben alamıyorum.
<laughs> Geldim size bir masasını gösterelim.
Bilmiyorum.
Ali gel. Bu akşam atılacak hadi Ali, bu video bu akşam atacağım.
Tamam sen şey.
Gel sana nedir kalesini göstereyim. Burada depoyu yapmıştık arkadaşlar. O video silinmiş. Burada depo yaptık Ali ile harca çalıştık.
Beni çektin mi?
Onu çekmiştik artık değil misin?
Ha tamam.
Oğlum ilk başta çektik ya depo. Ben o videoyu atmamışım. Burada arkadaşlar bir yeri ben burayı düzelteceğim sonra.
Ben Utku burada Diamond alayım.
Ben buldum. Sen Diamond'a git. Gel gel eve gel. Biz gaz çalışmasına başlayacağız. Burada arkadaşlar nedir?
Okey.
Nedir'in yerini düzelteceğim. Ben Ali ben gideyim gaz çalış.
Sen ne yerinize?
Yo yo.
Bu ne kapatmışsın böyle?
Kapatam ki orada bir şey yok ki. Boşluk da oraya kapattım.
Çünkü nerelere gelmiş.
Ali bir ton kazma var.
İstediğini al. Hadi. 2-3 tane al.
3 tane alam şimdi. Odun alam.
Ben de diamond bana yeter. Şimdi.
Oğlum ben de hiç set. Aa varmış, ben bu şeylerden düştü. Yok. Yok. Doydum ben.
Setler kimlermiş işte.
La oğlum şu bir ara zor modunu açtım. <laughs> Bir ton skeleton geldi. Onlardan düştü vallahi.
Giyin işte beleş. Bir de büyülü.
Giyeceğim. He, aynen.
<laughs>
Ya bunun göğüslüğü vardı nerede? Sende var mı göğüslük?
Ben de.
Envanterine bak.
Bende var. Demir setim bir de kafalı aktardım. Ben buralara kazacağım.
Abla demir kafalık varmış. Bir demir kafalı giyeyim. Boş ver. Evet arkadaşlar skinim de değişmiş, onu yapacağım, halledeceğim onu.
Lava bak. 200 kat yok yani.
Neyse bunlar burada kalsın, ben sonra alırım. Hadi gel yatak gel.
Varmış ya.
Gel akşam oldu.
Akşam mı?
Aynen. Ana oğlum.
Dur burada lav var. Ben biraz araştırma geleyim.
Ya gel gel. Yatam ki yerin belli olsun gel.
Geleyim.
Sen bilmiyorum zaten şeyin var. Neydi onun adı?
İnşallah bunda diamond bulunmaz.
Minecart'ım var. Minecart'ım var gel.
Evet, yapıyorum ben.
Oğlum burada bir tane göğüslük vardı, ne oldu lan?
Benim yerim belli değil mi ki?
He gel.
Ne taraftan geldim burada.
Kaç orada bir yerin geldi.
Geliyorum geliyorum. Siz zaten takip etmem gerek.
Hadi gel yatalım. Sabah da güzel işlere başlayalım. Seninle beraber.
Sabah ne kadar? Aşağı oy.
Kazı çalışması.
Nereye?
Ne güzel bir şey yapacağız. Tünel gibi bir şey. Ya hadi lan.
Geliyorum ha.
Uykum geliyor hadi.
Oho, sen ne yapmışsın?
Dur lan girme. Ama güzel değil mi? Oğlum akşam nasıl oldu la bak hele ya.
Ben gayet güzel. Şuraya koy işte.
Aynen.
Bu ne gitmez?
Dikle gitmez. Ben kartını al. De hadi gel ya. Boş ver boş ver gel.
Alam gel.
Aha. Yürüyerek daha hızlı gelirdin ha.
Sen de.
Öf hadi. Canım sıkıldı hadi.
İyi yapmışsın ha. Şuraya da bir tane crafting table koymuşsun.
Ne? Ya hadi hadi hadi. Akşam oldu oğlum.
Niye kimse geldi?
Akşam ne güzel bir şey ya. Ben buraya bütün ağaç topladım geldim ektim bunları. Hepsi video harici yaptım.
Şeye girmişsindir yapmışsın.
Ya vallahi yapmadım ya.
Sen misin? Çıksana.
Oğlum 3 gün uğraştım ben buna. Gel.
Hani o zaman tabletin vermiş şey telefonda yaptığında.
Ya bunu ne yaptın?
Çıkan yapalım.
E gir hadi yat. Yerim belli olsun bari.
Tamam ya, seni çekmiyorum. <laughs>
Keçizi. Biliyorum.
Ben çok yakışıklı.
İyi. O bak sabah vakti çok güzel oluyor burada.
Sen parlaklığını mı arıyorsun?
Aynen, ne yapalım oğlum, güzel saat. Ha, burada altın demir var, ben bunu harcayacağım.
Bizde hiç demir yok mu?
Yok ki, hepsini harcadım şeye. Şu kazmaları harcadım.
Ha, iki tane diamond. Şunları alalım lütfen, şu aşağıda bir yerde boş.
Sen gel hele, gel gel.
Boş ver. Sen ne yapsın? Ben aşağıda diamond arayacağım.
Diamond'ı gel gel. Kazmaya başlayacağız.
Senin için.
Gel gel oğlum, ne benim için, benim için boş. Kendini risk atmayın. Boş ver.
Sen bu suyu nereden buldun?
Hangi suyu?
Sen suyun altına mı yaptın?
Neyi suyun altına?
İyi.
He, yaptığım o suyu çekene kadar canım çıktı. Gelsene oğlum ya.
Şunlardan istiyorum.
Hay hay hay. Adam veremeyiz.
Hı, tamam.
Kürek de lazım olur.
Biz bu maden eşyadan mı iş yapacağız?
Sana kürek yaptım hadi. Bir şeyde depoda gel al. Ben güzel bir şey yapacağım.
Benim balta bitti bitecek.
Baltayı hallederiz. Balta işimiz yok şimdi. Gel. Üf.
Ne yapıyoruz buraya?
De gel hadi.
Şuraya da bir şekil çekmemiz lazım.
Evin altından şu deponun altına iyice diklemesine gideceğiz hadi buradan. Böyle diklemesine gideceğiz.
Gel.
Hoş olmaz mı olur?
Ver.
Ne iş? Hadi bak. Niye uyuma lan? Sen bütün yattın artık.
Ver ver.
Vurma vurma dur.
Ters oldu. Ben sana yakışır öyle.
Öldürme. Dur, ben bir tane kendime pantolon yapacağım demiş. Gel şey al, küreğini al. Git orada kazmalarını al.
Dur da kapanmasını sevmiyorum. Aç bak.
Git o kazmanı da al.
Nerede o?
Bir ton kazma vardı ya sandıkta.
Sen bana kazma lazım değil, bende şey var. Diamond kazma var. Ver hadi bir iki tane alalım da.
Lazım olur. Hadi ben gidiyorum. Bak gel.
Yani.
Nereden başlayacağız? Tam burada.
Küreğimi versene.
Kürek sandıkta. Depoda sandık.
Bu depoya da bir şekil yapalım. Deponun altından gidelim mi?
Oğlum dur hele, ne yaptın sen ya? Burada bok gibi oldu.
Ben mi yaptım?
Aynen.
Böyle daha geleceği için biraz daha derin olmasın ki sıkıntı çıkıyor diye.
Oğlum nereye koydun ya?
Buldun mu?
Koymamışsın.
Koydum lan.
Hani?
Hepsini ara ara şurada.
Sen hepsini alacaksan şu küçüğünü görmedim.
Küçüğün yanındaki.
Onda diyor. Ha şurada. Gözüm kör olmuş.
Lan burası su çıktı.
Çıkar tabii.
Evet sen torç yapsana bir ton. Ton kömür toplamış.
Ben de yemiş ya.
Yok oğlum burada başlamak ya. Burada çok şey. Çok sulak herhalde. Suyun altındayız. Ben buradan başlamıyorum.
Torç mu yapalım?
Aynen bir ton torç yap. Sandıkta vardı zaten, evde sandıkta vardı. Görmüş olman lazım.
Bir 64'lük bir tane de altılık var.
Şuradan mı başlasak?
Yeter mi Utku?
Gel lan şuradan başlayalım. Ne?
Bir tane 64'lük bir tane de
Kaçlık?
bir tane 64'lük bir tane de altılık. Hepsini yapalım.
Bir 64'lük bir altılık.
Hı.
Yeter mi? Çok kararsız kaldım. Ya yetebilir ya yetmez.
Kömür vardır oğlum. Kömür yok mu? Yoksa gidelim aşağıda mı?
Ya vardı vardı. Bitirdim bunları.
Bende vardı onlar. Ha, 26 tane var.
Ben şuradan gideyim bunu al. Gitmeye yok diyor. Gitmeye gerek yok. Sen gitmeye can atsın aşağıya. Hemen gaz işlerine başlıyorum hadi. Ben burayı sonra düzeltirim ya. Böyle düzelsin. Evet arkadaşlar bu tünel birkaç bölüm sürer.
2 64'lük, hatta 3 64'lük bir tane 14'lük var.
Ne? 3.64.
Hı. Bir tane de 14'lük.
Yeter oğlum. Artar bile.
Bir tane atasın istemez.
Bana atma, ben torç koymayacağım. He bana at at. Sen de gelsene yardıma.
Ne yapıyorsun öyle? Sen ne yapıyorsun öyle?
Tünel gibi aşağı gideceğim. Aşağıdan direkt gideceğim. İnşallah güzel bir yerlere çıkar.
Al
Böyle bir başka yerlere götürür. Hadi.
Bakın.
Buradan direkt başka yere, direkt geldim eve. Görüyor musun ne güzel bir şey. At.
Aldın mı onu?
Ya alma. At bana. Ben bu skinimi değiştireyim arkadaşlar. Diğer bölüm bu bölümlük sadece.
Vurma vurma. Bir tane daha tamam.
Yeter şimdi.
Al şunu da.
Nerede?
Hadi. Hı.
Böyle heh. Böyle daha aydınlık olur. Gel ya hadi yardıma. Yardır buradan. Biraz daha aşağı in.
Lagaba.
Hı. Şimdi kas.
Düz.
Düz.
Onu severek almamışım ya.
Kaz çiftlik. 3 lirası. Oradan kazan, buradan kazan. Orta koyak.
Minecraft'ı unutmuşum ya.
Oynamaya oynamaya ben de bir haftadır. Ben oynadım da.
Nereye gidelim?
İyice. Nereye gidiyorsa gitsin.
Ben demir kazma yapacağım. Onu öldürsün. Diamond kalsın değil mi? Diamond'ımız var mı?
Aynen. Diamond kalmadı herhalde. Hepsini oldu yılmaz.
Altını.
Kömüre topla.
<laughs> Altına kazayım.
Altını kazmam. O düzelt baltanı, tamam.
Çok dondu.
Güzel oynayacağız.
Yenileyelim dur.
Ali ben bir daha bir işim yok ya şimdi yukarıda ben de seni sana işi kakalamak için.
Yapacak. Benim işimiz oluyor.
Aferin Ali Fırat'a. Ne güzel bir halletti. Bu kömürle kalsın hatıra olarak. Gelirsin alırız.
Yok ya kalsın. Kılıç yok lazım olduğu zaman.
Abi ben böyle yanlar çitleyeceğim. Ortaya da rayo süsleyeceğim. Güzel olmaz mı?
Demir.
Demir buluruz bir ton. Yeni madenlere gideriz. Olmazsa.
Ne demir kolay bulunuyor. Hop kılıç.
Ben Diamond'ı çok kolay buldum abi, değil misin?
Nasıl kolay buldu?
Ben lavın yanına kazdım, baktım Diamond. Bir tane daha lavın yanına kazdım, Diamond.
Ne bu çok bulmuş.
Ben de onunla uğraşıyor. Ali, dilersen bugün bizden bu kadar diyelim.
Kaç dakika olmuş?
14.
Sen bilirsin.
O gravel mı? O hiç sevmiyor.
Bende de
Ay. Ne oluyor lan Minecraft'ta?
dönüyor değil mi? Diyorsan bitiriyor.
Bitirelim hadi ya. Sonra sıkıntı çıkmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Tünele devam ediyoruz. Birkaç bölüm burada uğraşacağız. Böyle takılacağız değil mi Ali Fırat? Bana bak. Ben de şimdi diğer bölümün skin'i ayarlayalım. Öyle gelelim. Hadi görüşürüz abi. Görüşürüz arkadaşlar.